Hesabım böyle. E, hesapta şimdi Ronaldo var. E, Messi var. Messi. Sonra başka bir de Benzema var. Bir de şurada e, yedeklerde Lewandowski, Maradona var. Başka bir şey yok. Bu kadar. Bir de Hakan Çalhanoğlu var ama onu, onu oynatmıyorum. E, aslında oynatabilirim ama. Oynatayım mı? Oy. Harbiden Hakan Çalhanoğlu oynatayım mı? Oynatayım. E, daldım arkadaşlar, affedersiniz. Oynatayım. E, o zaman şunu şeye koyayım. İlk yarıdan sonra bunu da oyuna sokarız. E, şimdi buraya bunu koyalım. E, şimdi kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben şey, şey yapalım. E, şimdi maça geçelim ama arkadaşlar şimdi e, e, bence e, profesyonel mi seçsem hadi bak, bak sırf sizin için en iyi oyuncuyu seçiyorum ya da süper yıldız mı seçeyim? Ya süper yıldızı yenemiyorum ama hadi risk risk alıyorum, yenil, yenilirim kesin. Arkadaşlar profesyonele girseydim daha iyi olurdu ama neyse. Neyse arkadaşlar. Ee, süper yıldız, o yüzden azıcık e, <laughs> yani korkuyorum. Çünkü süper yıldız yani. Kante falan filan var. Ama sanki bu bana azıcık uzun top atacakmış gibi geliyor, neyse. İnşallah uzun top atmaz. Ve arkadaşlar e, şu anda Hı. Arkadaşlar sesini kısayım. Heh, oldu şükür. Arkadaşlar e, galiba arkadaşlar birazcık e, <clears throat> neyse. E, moral bozmak yok, devam. Moral bozmak yok kesinlikle. Moral bozmayalım lütfen. E, yani Azpilicueta, Azpilicueta, Azpilicueta gidiyor. Messi alabilir mi? Alamaz. Neyse. E, be, ah, keşke Süper Yıldız'a girmeseydim. Süper Yıldız çok zor. Hayır, neyse. Zor geldi. Ya bir de N'Golo Kante var ya adamlarda. N'Golo Kante var abi adamlarda. Biz ne yapalım? N'Golo diyorum işte ben ona. Neyse. N'Golo Kante var abi adamlarda yani. Hadi hadi Messi. Hocam şimdi Messi. Messi. Oy.
Az. Az çok bastım, çok çok. Bu, buradan benim attığım goller var yalnız. A- atıyorum yani ben. E, yalnız ve şu anda çok üzüldüm. Ve neyse. Hayır. Toz pembe masallarım vardı benim seninle. Gidiyorduk arka mahallelerde el ele. Yolu uzatırdık. Hatırladın mı senle? Eğer onun efekti varsa ya, ay, onun eğer müziği varsa e, onu da koyar koyarım ya ben.
Layla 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 lay. Toz pembe masallarım vardı benim seninle. Gidiyorduk arka mahallelerde.
Oha, kale <laughs> adam öldü. <laughs> Adam öldü. Artık ah be. Hayır hayır hayır. Uf abi, of of of. Of, neyse. Neyse. Ee, e, hadi. Uy, bana çaktı abi. Bana çaktı. Bana çaktı abi. Ama ben ona bir şaka yapsam şimdi. Neyse. Yok bir şey, bir şey demedim. Ee, hadi Ronaldo. Hocam şimdi Ronaldo. Ro Hay. Ya hocam fol be. Ya bak neyse. Hocam fol ya. Fol. Neyse. Ben ağzım ee, çocuklar da izlediği için bir şey demiyorum ama neyse. Ben onu yoksa ağzına <clears throat> neyse. Yok bir şey. Hadi.
Ay! Ay çok iyi vurmuştum. Çok iyi vurmuştum. Nasıl girmedi o? Neyse. Çok iyi vurdum. Siz, siz de gördünüz. Ama yani. Ama harbiden ayıp he. Ya çok kasıyor. Kasıyor kasıyor. Kasıyor. Çok kasıyor. Neyse. Ya hayır ya. Üf. Neyse. Ee, bu arada saat on yani. Sabahın onu saat. Sabahın onunda video çekiyorum. Bu yüzden bir like'ınızı alırım yani. Sabahın onunda çekiyorum yani. Evet. Oy. Ya bak. Ya niye böyle süper yıldız olunca böyle çok iyi oyuncular geliyor e, ama aynı aynı oyuncular geliyor. Mesela bak şimdi ben, ben mesela şimdi şeyde oynasam, başlangıçta oynasam Chelsea gelecek ama e, şimdi süper yıldız oynuyorum yine Chelsea geliyor. Yani şey mi oluyor böyle e, oyuncuları maxlıyor mu, ne oluyor? Yani soruyorum da. Oyuncuları maxlıyor mu? Yorumlara yazın. Yani yorumları açarsam tabii, bazen unutuyorum da. Hadi. Hayır. Ay bari kaymak istedim, onu da yapamadım ki. Neyse. Ha bir de ben Gavi'yi koyacaktım. Neyse. Unuttum Gavi'yi koymayı. Neyse. Koş koş koş. Neyse. Neyse. Ben şimdi onun ağzına. Neyse. Ee... <laughs> ya yeter ama. Aynen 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 aynen. Heh, aynen olacak o da aynen. Sen de ona atacaksın aynen oldu canım. Arkadaşlar, arkadaşlar bir de artık facecam'li videolar gelecek. Yani ama mesela bu gece video var yani ama facecam'li yani arkadaşlar facecam'li video gelecek bu gece. Ay neyse. Hayır ya. Şu an ağlıyorum neyse. Gö gözyaşı bakıyor ama neyse. Ay uykudan galiba. Neyse.
Niye acaba oluyor? Uy- uy- uykumdan olamaz çünkü şu an ekranı göremiyorum. Çok uykum var. Ekranı hiç göremiyorum şu anda. Çok uykum var. Neyse ben bir gol atarım ama buna. Bir gol atarım ben buna. Gel lan buraya. Hadi lan gel lan. Gel lan ben buna bir gol atarım bak. Bak bak bak. Bak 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 bak. İzle bak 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 bak. Bak. Hop. Hop. Oy. Hop. Ya ye lan ye ye. Kaleci ye. Ye lan. Ye ne yapıyorsun? Allah'ım. Yemiyor yemiyor. Aa yemiyor. Yemiyor. Yemiyor kaleci abi yemiyor. Mm-mm. Arkadaşlar yemiyor kaleci. Neyse de. Ee, arkadaşlar bir de ben size daha bir şey göstereceğim. Ee, arkadaşlar hmm, ee, dur bakayım. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi hani Lewandowski var ya. Lewandowski doksan yedilik ama doksan dokuz oluyor. E, ama Ronaldo doksan yedilik ama niye o zaman bu? Lan bu niye doksan bir? Böyle yapsak daha iyi olur bence. Ya da böyle mi? Oy, böyle daha iyiymiş neyse. Ee, şey arkadaşlar bu arada inanın Muhammed Salah'ı burada playoff'ta bir kadro olsun diye buraya koydum. Harbiden. Niye peki Messi kaptan? Neyse. Arkadaşlar sadece iki sarı, ay üç, üç sarı topumuz var. Ee, kaleye de şu Musso'yu koyalım. Musso nerede o Musso? O muz nerede? Muz o. O muz nerede? Muz. Heh. O muzu koyalım kaleye. <laughs> Daha iyi olur. Arkadaşlar o zaman e, görüşürüz. Bay bay. E, dur, heh. Görüşürüz ve bay bay. Bum.